Allahu Teala Maide suresinin 44. ayetinde diyor ki Allah'ın hükmüyle hükmetmeyen kafirdir. 45. ayette Allah'ın hükmüyle hükmetmeyen zalimdir. 47. ayette Allah'ın hükmüyle hükmetmeyen fasıktır. Şimdi bu selefilere soruyorum. 3 ayette de farklı tabir var. Bana söyleyin bakalım. Allah'ın hükmüyle hükmetmeyen fasık mı, zalim mi, kafir mi? Fasık mı, zalim mi, kafir mi?
Feulâike humul fâsikûn. Onlara yapacağım azap hiçbir şeye benzemez. Onlar normal kafirler değildirler. Kafirlerin de fasıklarıdırlar. Şimdi zaten kafir diyor baştan, sonra fasık der mi? Fasık normalde kafirden bir aşağı. Ama böyle ayetlerde mana nedir? Kafirin de bir var, hududunun, haddinin, sınırını bilen gavur, bir de var ki sınırını aşmış zalim gavur. Şimdi kim kafir olursa diyor bu kadar imkandan sonra İslam'ı, şeriatı, Kur'an'ı geri teperse onlar fasıklardır. Bu fasık günahkar anlamına gelmez çünkü kefera diyor başında. Bu ne demektir? Bu gavurun da en büyük zalimi, haddi aşan gavur. En büyük zalimi, haddi aşan gavur.
Sen kalkacaksın, o kafirdir, bu kafirdir deyip onlara oy atılmaz diyeceksin. Ne yapacaksın o vakit? Oy atma, oy atma ne olacak? Al işte. İstanbul'da oy atmayanlar oy atsaydı belki Binali Yıldırım kazanacak. Belki Binali Yıldırım kazanacak.
Şu anda devletin çıkarttığı kanunlar İslam'a, Kur'an'a uygunluk baz alınarak mı çıkarılıyor?
Hayır, tam tersi, bunu yapmaya kalktıklarında sisteme muhalif, üstelik hukuki sorumluluk taşımış oluyorlar.
Heh. Tamam. Bir mi bu? Bu bir. O zaman diyor sen diyor başkaları mı gelsin bilmem ne mi? Bana ne başkaları mı? Herkes Türk vatandaşı, ben alakadar etmez. Sen bana soru soruyorsun. Ben burada mesuliyet alıyorum. Ben cehenneme ben mi gideyim senin? Sen burada İslam'a göre karar verebilecek misin? Veremeyeceğim. Önüne koyulana göre vereceğim. Öyle mi? O zaman ben diyorum ben sana nasıl fetva vereyim sen bu işi yap diye.